Pekiştirme testini çözüyoruz. Roman ünitesinin e, bu arada konuyu daha iyi kavraman için onuncu sınıf Çap Edebiyat Soru Bankamızın beşinci ünite test bir ve dördüncü. on dördüncü arasındaki soruları çözersen konuyu iyice pekiştirmiş olursun. Türk Edebiyatı'nda kimi romanlar toplumsal sorunlarıyla tarihi olayları konu edinmiştir. Hangisi Kurtuluş Savaşı'nı konu edinen bir romandır? Hatta bu roman Türk Edebiyatı'na Kurtuluş Savaşı'nı konu edinen ilk romandır. Sevgili Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı romanı. Bu durumda cevabın ne olması lazım? Tabii ki Ceyhan olması lazım diyoruz ve ikinci soruya geçiyoruz. Şimdi ikinci soruda e, ne demiş? E, eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Kahraman eşleştirmelerinden. İntibah'ın kahramanı Ali Bey'dir. Doğru. Araba Sevdası'nda Bihrüz Bey var. Doğru. Mavi ve Siyah'ta Ahmet Celal yok. Ahmet Cemil var. Ahmet Celal Yaban romanının kahramanı. üç numara yanlış. Şıp Sevdi'de Aliye diye bir e, kahraman yok. Eylül'de Necip var. Dolayısıyla cevap üç ve dört. üç ve dörtte yanlış e, eşleştirme söz konusu. Cevabın Denizli olması gerekir. Geldik üç numaraya. Bu cümlenin doğru biçimde tamamlanması için hangisi getirilmelidir diyor. Cezmi Yeniçeriler, Ateşten Gömlek, Yaban romanları bir yönlüyle ortak özellik gösterir. O da şudur. Aynı sanat akımına bağlı. Hayır. Konularını tarihi olaylardan almaları ki zaten burada Cezmi ilk tarihi roman, Yeniçeriler zaten isminden belli. Ateşten Gömlek'te Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatan bir roman idi. Dördüncü soru. Halide Edip Adıvar'ın romanını inceleyen bu yazıda Halide Edip Adıvar'ın konularından hangileri, hangisi üzerine durulmuştur diyor. Rabia Pellegrini'yi tanıdıkça ona karşı ilgisi azalır. Hatta çocuk yaşta iken onunla evlenme planları yapar. Sabiha Hanım'a hanımefendi bir Müslüman kızı bir Hristiyanla evlense ne olur diye sorar. Rabia'nın Pellegrini'ye yakınlaşması Batı'yı ve değerlerini önemsemesini sağlar. Eserin sonunda Rabia ile evlenerek Müslüman olan Pellegrini diye devam ediyor. Roman anlayışı Doğu-Batı sorununa yaklaşımından ziyade aslında burada Rabia'nın e, gerçeği var. Kadının toplumdaki yeri yok ama doğru. Burada Hristiyanlık ve Müslümanlık ekseninde Doğu-Batı sorununa yaklaşımı daha çok gözümüzün önüne geliyor. Onun için cevabın ne olması lazım? Bursa olması lazım. Başta ben acaba kadın sorunu mu var diye düşündüm ama kadın sorunu değil, Doğu-Batı karşıtı daha uygun. Yazarın edebiyatımıza getirdiği yeniliklerden biri de köy hayatını, köy romanını ilk olarak ele almış olmasıdır ki bu roman Antalya'nın Kaş ilçesinde geçiyor. Karabibik adlı romandır. Bu romanı yazan yazarımız ise tabii ki Nabizade Nazım'dır. Bu roman ilk köy romanı olarak kabul edilir edebiyatımızda. Geldik altıncı soruya. Kuşak çatışması Milli Edebiyat dönemi Türk romanının yaygın olarak görülen temalarındandır demiş. Durum aşağıdaki roman kişilerden hangisi arasında vardır diyor. Naim Efendi ve Seniha ki bu roman Kiralık Konak adlı romandır ki edebiyatımızda kuşak çatışmasının en belirgin görüldüğü romanlardan birisidir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun. O halde cevabımız Adana'dır.
Numaralanmış cümleler dikkate alındığında romantik romanlara özgü olarak unsurlardan hangisi, hangileri bu özette bulunmaktadır demiş. Evet. İntibah romanında Dilaşub Ali Bey'in paltosunun üstüne alıp e, uzandığında uyuyakalır. Ali Bey'i öldürmek için gelen kişi Ali Bey yerine zavallı Dilaşub'u bıçaklayarak öldürür. Yani tesadüfi bir olay söz konusu burada. Taşuku Talak ve Fitnat romanında Fitnat Hanım istemeyerek evlendirildiği için kendini öldürür. Yaşça büyük köçü Azize Fitnat'ı baba evine göndermek ve bu izdivacı bitirmek maksadıyla Fitnat'ın kendini kilitlediği odada zorla girdiğinde onun cansız bedenini görür diyor. Günlük olaylardan alıyor ve tesadüfi olaylara da yer veriliyor. Ama burada milli tarihi anlatma gibi bir durum söz konusu değil. Öyleyse cevabın Edirne bir ve üç olması gerekir. Evet. sekizinci sorudayız. Ee, bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bu yaban lafı beni önce çok kızdırdı fakat sonra anladım ki Anadolular, Anadolu köylüleri tıpkı eski Yunanların kendilerinden başkasına barbar lakabını vermesi gibi her yabancı yaban diyorlar. Bir gün bir gün onlara iflas edebilecek miyim ki ben demiş. Burada Yaban romanındaki Ahmet Cemal, Ahmet Celal kahramanının kendi iç konuşması anlatılmış. Dolayısıyla kahraman bakış açısı var. Aydınla halk arasındaki çatışma, anlatıcının düşünceleri, yaşanan anlatıcı üzerindeki etkisi veriliyor ama olay hikayesine özgü bir anlatım sergilenmektedir. Bu yalnız zaten burada bir olay da söz konusu değil. Dikkat ediyorsan burada zaten bir durum üzerine yazılmış, zaten romandan alınmış bir parçadır. Geldik dokuzuncu ve son sorumuza. Ee, buradaki unsurlardan hangisinden yer verilmektedir diyor ee, Ahmet Mithat. Sözün öncesi elbette bize lazım değildir. Zira Şakir Ağa İsmail kendisi değil üzerine yemin etmek için sözü bir takım derelerden, tepelerden dolaşıp getirmiş ki o derelerle tepeler bizimle hiçbir ilgisi yoktur. Bize yarayacak olan tarafına gelince onu ilerideki bir zamanda dikkatle dinleyebiliriz derken burada aslında yazar olaya müdahale ediyor ve bize bilgi veriyor. Dolayısıyla yazarın okurla konuşulmuş gibi yazma eğilimini biz burada görüyoruz. E, milli tarih yok, tesadüfi olay yok. Burada yazarın üslubuyla alakalı bir veri söz konusu. Onun için cevabımız Adana'dır diyoruz ve testimizi bitiriyoruz.